Yani diyorsunuz ki ya benim ölmemi istemiyorsunuz. Sizden daha güçlü olmam, eğitimlerimin olması, ne bileyim ailenin yeni reisi olmam sizleri rahatsız etmiyor yani, öyle mi? Büyüklerim olarak benden emir almak hoşunuza gidiyor yani. Doğru söyleyin lan. Hiç gururunuz incinmiyor mu?
İnciniyor. İnciniyor Terminatör. İncinmez mi? Benim dünyaya getirdiğim evladım bana neler söylüyor. Baba yerine geç falan diyor. Beni acayip ayar ediyorsun Terminatör. Bana resmen efendilik taslıyorsun. Ve ben ne efendi severim ne sahip biliyorsun. Sen benim oğlumsun lan. Sen bana nasıl emir verirsin? Senden acayip gıcık kapıyorum oğlum. Al benden de o kadar Terminatör. Senden acayip gıcık kapıyorum. Resmen senin abinim ama senden korkuyorum. Eğitimlerim var. Gözün kırmızıya dönüyor diye istediğini söylüyorsun bize. Lan benim de bir gururum var be. Abiyim lan ben. Üstelik mafya köpeğiyim. Senin gibi basit bir köpekten böyle emir almak beni deliye çeviriyor. O yüzden katili biz tuttuk Terminatör. Gittik babamla anlaştık. Katili parayla tuttuk.
Hanim. Hain hayvanlar sizi. Biliyordum lan, biliyordum. Demek beni öldürmek istiyorsunuz ha? Benim piyasada en güçlü olmam sizi rahatsız ediyor yani.
Ediyor tabi. Etmez olur mu? Oğlumdan emir alıyorum. Ondan dayak yiyorum. Kimsin lan sen Terminatör? Seni bir gün ortadan kaldıracağız oğlum. Mike'la ikimiz anlaştık. Gece yarısı seni uyurken ısıracağız ve yok olacaksın. Değil mi Mike? Evet baba.
Hanim. Hain planlarınız ortaya çıktı hain köpekler. Beni demek gece uykumda yok edecektiniz ha? Ama işe yaramayacak. İkiniz de döveceğim oğlum. İkiniz de şu an patime düştünüz. Son bir dileğiniz var mı? Ya da son söyleyeceğiniz?
Var Terminatör, var oğlum. Mesela yani. <laughs>
Bu ne ya? Me- mesela yani mi? Lan, lan nasıl yani? Siz şakacıktan mı söyledin? Siz tutmadınız mı katili?
Yok be oğlum, biz niye tutacağız? Terminatör, biz en son dün Ramazan davulcusu kovalıyorduk babamla. Değil mi babacığım? Aynen öyle Mike, aynen öyle. Terminatör, bir kaçışı vardı var ya. Gel lan buraya, gel! Gitarla Ramazan davulu mu çalınır? Koş oğlum, koş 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 koş! Isıralım şunu. Gel lan buraya! Yakaladım oğlum, yakaladım, yakaladım, yakaladım. Gitarla olur mu lan o iş, ha? Git kendine düzgün davul al, keriz.
Yani ya beni mi kandırıyorsunuz siz de abicim? Allah Allah. Ne lan bu bugün iki etti. Herkes mesela yani falan deyip duruyor. Abici vallahi bir gün biriniz patimde kalacağınız göreceğiniz meselayı. Gidin lan yürüyün.